InflameGamingTR'den herkese tekrar merhaba, ben Oktay. Bugün Tekkit
Ben İlhan.
Ben demeyeceğim.
La, Tekkit Lite'da kaldığımız yerden ikinci bölüme devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şuna karar verdik.
İkinci bölüm.
Ee, bugün Minecraft Survival gelmiyor. Birinci bölümde söyledim gelecek diye ama gelmiyor. Vazgeçtik. Tek şeyin e, Tekkit'in üçüncü bölümünü ben çekeceğim. Bundan Oktay'dan sonra direkt. Bugün full Tekkit oynayacağız. T P
An Unturned, Unturned da var tabi.
Abi
Unturned de olabilir, gelebilir. Bilmiyorum, zamanımız olursa gelir.
Ya zaman bol abi.
Ha, benim için fark etmez. Yani gelen gelene, giden gidene. Olacak artık bir şeyler.
Ben, ben bayağı bir item aldım. Işınlanayım mı artık?
Işından bana, evdeyim ben.
Ya dur şu kömürleri de alayım geleceğim. Veya dur şurayı da alacağım.
<gasps>
Ha. Abi şu mavi şeyler ne ya? Ne bu? Ha. Ha. Lan ay.
Lag var.
Aynen. Abi şu mavi redstone mu lan? Bu nasıl bir iş? Mavi redstone O P.
Mavi redstone. Mavi redstone.
Harbi bu ne lan? Ha, Nikolit. Bu Nikolit'e basınca küçülüyordun lan, o mu?
Nasıl yani?
Dur bir dakika deneyeceğim. Nikolit'e ba- böyle basıyordun. Boyun küçülüyordu.
Nasıl yani?
İlhan.
İlhan koptu. Bir dakika yazdı. Evi nasıl kaydediyorduk?
bu tamamen farklı Oktay.
Ha?
Farklı bu farklı başka bir mod.
Ha.
Evi nasıl kaydediyorduk? Waypoints mi?
C'ye basıyorsun.
Ha, waypoint ev değil.
Ha bu arada İlhan şey kreatife geçti. Sinirlendi, itemlerimi alacağım dedi.
Yine alamadım gerçi. Bir bok geçmedi. Soktumun oyunu ya silmiştim de. Öf.
Dur şunları da koyayım. kırk yedi tane şey pişiyor.
Evi kaydettim ben.
Ha. Yemek lazım lan Allah aşkına. A- acıktım.
Gel.
Dur bir dakika, itemlerimi bırakacağım.
Al abi.
Şey dur, bir sürü ocak yap da şunları hepsi pişireyim.
Ya oğlum bu ne lan? Daha yeni sabah olmuştu. Yine gece oldu. Ya şu tepe ne işe yarıyor ya?
Ne?
Ya şu lav tepesi ne işe yarıyor abi? Gittim orada hiçbir bok yok.
Abi orada büyük ihtimalle item oluyor. İlhan.
İtem olmuyor.
O zaman ben kaçar. Ben bir bakayım.
Ne oluyor?
İtem yok, item yok. Oradan boruyla lav çekiyorsun abi.
Ha.
Boruyla.
Evet abi borular falan var.
Şu sistemleri yapsak var ya aslında.
Yapacağız işte abi. Ama bayağı bir maden.
Alttaki alttaki demirler benim ha.
Veya taş verin de, taş verin, taş verin.
Yatın abi. Yatın yatın. Yat yat.
Dur ben İlhan'la yatmam.
Tövbe tövbe.
Emincan yat.
Ben ortaya...
Hadi beyler.
Oo, beni ortaya almışsınız beyler.
Grup. Ya Emincan şu abi demirleri setine harcama.
<sighs> Grup derken kardeş.
Adam direkt set yapmış.
Abi demirden zırh yapmayın.
Aynen.
La sana ne lan, benim demirim, Allah Allah.
Lan hepsini ben topladım lan. Yarısını ben topladım onları.
Lan yalan atma. Koyma o zaman. Yarısı da benim.
Tamam alıyorum ben otuz tanesini o zaman.
otuz tane mi? Ha, otuz tane doğru. Allah abi benim değil, Allah Allah.
otuz tanesini al.
Ben kendi şeyim, kendi demirimi koydum ben oraya. Sen eklemişsin, ne yapabilirim?
Tamam.
Ben kendi demirimi yap.
İlhan şey atsana. Taş atsana.
Ya abi ya bu ne, kılıcın gücü bitti. At şuraya ya.
Heh. Telefon çaldı.
Arkadan çok kötü bir ses geliyor. Heh, güzeldi.
Beyler demirleri zırh yapmaya kullanmayın. Ayrıca kömürleri de o kadar fazla.
Sus oğlum ya. Ne yapacağız peki? Ne yapacağım? Söyle.
Makine.
İşte Em-, Emincan direkt şeye harcıyor abi.
Bir dakika. Bir dakika. Sus.
O kömürler de benim.
Tamam. Te tamam harcamıyorum ben. Tamam harcamıyorum.
O kömürler de benim.
Harcamıyorum tamam. Alın. Beni dışladınız öyle olsun tamam.
Abi evde kömür mü bitti?
Abi ben aldım abi. Düzgün kullanın. Bu chest maden chest ha. Ayrıca tüm demirleri falan pişirmeyin abi.
Küçük mü? Veya şu, şu şeyden çıktı. Bu ne işe yarıyor?
Bakayım.
Ne?
Elimdeki şey.
Kalp. Kendi kalbine sokup iki kalbin olabiliyor.
Demir.
<laughs> Oğlum bu bunda şey var mı lan?
Oo, üç tane elmas toplamışım.
Elmas kazma için kullanmayın abi.
Abi Emincan hala set yapıyor yani.
Set yapmıyorum lan, ayakkabı uyumlu olsun diye yaptım sadece, o kadar.
<laughs> Abi. Ben de yapacağım o zaman.
<laughs>
Abi yapmayın yapmayın.
Yapın amına koyayım bana. Ya isteyen yapsın, ben yapmayacağım daha, bu sondu zaten.
Ben Copper'dan yapacağım.
Ama buluruz gene, sıkıntı değil. İlhan bak. Bunu siz yapabilir misiniz? Akıllı olun bak. İlhan bak, Oktay akıllı ol. İlhan bak.
Bu ne lan? Kop Copper'dan zırh yapılmıyor mu?
Lan amına kodum tornado yapmış.
Lan bu ben hangimi aldı? Oğlum ölüyorum lan, ne biçim vuruyor?
Baksana elimdekine.
Onu nasıl yaptın lan? Dur o bir şeyle yapılıyordu.
Kafana indiririm aşağı.
Nasıl yapıldığını biliyorum da bir buçuk kalbim var.
Ya oğlum şey e, neydi bu, yanda bir şey çıkıyor ya, oraya bas, orada nasıl yapıldığını gösteriyor. Şey de yapabilirim, mızrak yapayım. Ya bunlar pek bunlar pek item götürmüyor.
Adı ne? Adı ne?
Bunları yapabilirsiniz, sıkıntı değil.
Adı ne?
Adı Stomp Spear. Bak atayım mı sana, bak şimdi Oktay bak gel. Gel bir dışarı. Bir gel.
Gel. Gel. Heh, dur bir. İlhan sen de gel. Bak şimdi. Bak. Evet. Bak.
Abi biliyorum.
Dur gel abi gel.
Oha lan öldüm bildim. Al.
Oktay.
Bana mı verdin? Sağ ol.
Ha, eyvallah. Aa, eyvallah ben de eyvallah diyorum. <laughs> Bakayım başka neler yapabilirim.
Ya dur öleceğim, dur öl öleceğim, vurmayın.
Oğlum çok kolay aslında. Bunlara malzeme harcasam bir şey olmaz.
Oha.
Bumerang.
Yalarım yalarım yalarım.
Oha. Beyler şunu elinize alın, envantere bakın.
Gidiyorum abi ya. Çıkıyorum.
Ne lan?
Şunu eline aldın mı? Envantere baktın mı?
Oha! Hayır bakmadım Merve. <laughs> Ortadan çıkmış.
Senin o yaptığın şeyin adı ne lan?
Bir tane daha vurursanız ölürüm.
Stone Spear.
Oğlum bak şeye gel, on beşinci sayfa yanında.
Vurma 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 lütfen vurma.
Bütün silahların yapılışı görülüyor. Musket barrel. Bu ne lan? Crossbow yapacağım. Oo. Oo, wow, wow, wow. Crossbow yapmak zor ha. Aslında kolay da. Oku bitince bakıyoruz. Otu bitince bakıyoruz. Otoboka, otoboka gülüyorsun. Çok güzel itemler var ama. Oo, bunu da yapacağım. Ama ip lazım. İpi olan var mı? İki tane. İp yok. Hmm. Beyler.
Efendim.
Şu, şu üstte küçük chest koymuşsunuz. Onun yanına bir chest daha koyun da oraya sadece taşları koyalım. Lan oğlum. Şu kömürü alıyorum ya.
Oğlum çok iyi lan bu bumerang.
Umarım kop. Abi video kaç dakika oldu?
Ee, sekiz.
Tamam. on beşinci dakika, on beş dakika yapalım ya.
Oğlum bumerang çok iyi lan. Ama ben açlıktan öleceğim. Yemek verin bana.
Ben firewood yap onun fire'ını yapayım mı? Ateş, ateşlisini. Ha, bumerangın ateşlisini değil.
Hammer.
Spear var ya, onun ateşlisini yapacağım. Başına ateş koyacağım hatta. To torch yapmam lazım onu.
Oğlum çok kolaymış lan.
Ne lazım? Ne yapacaktım ben unuttum.
Bekleyin, yapıyorum. Yani boş işler peşine koşturuyoruz.
Hmm.
Yanlış yaptım. Zaten bir şey değil.
Oktay çimler nerede?
<gasps> Lan vurma! Tek yedim.
Dur dur daha bakacağım.
Beyler yok mu ya? Bir tane odun modun ver. Yok mu abi? Bunu, bununla ağaç kesiliyor mu? Bir dakika deneyeceğim. Abi çok güzel yere ev yapmışız ama. Ben bu evi geliştireceğim beyler. Ben bu evle, bu evde yaşamam yani. Daha güzel yaparım. Oha otomatik vurdu. Saçmalığa bak. İlhan.
O bu nasıl kılıç lan?
Oğlum niye susuyorsunuz lan? Ben internet sanıyorum.
Yok.
Beyler knife'ım var benim. Akıllı ol.
Kınay. Oğlum o da güzel ha. Ama o pek basar yok. Asas. Asas tarzı. Asas.
Lan dur sakın he. Lan hayır hayır yarım kalp var. Sakın sakın sakın.
Benim de iki buçuk. <laughs> Vurma lan sakın vurma. Vurma. Üç kalbim var Oktay, bak beni ölümden döneceğim.
İlhan.
Oğlum çok iyi lan bu bıçak.
Efendim Emincan.
Videoyu atsan artık YouTube'a.
Tamam ona puan atacağım şimdi.
Abi renderlamadın ama ya. Oo.
Tamam renderlayacağım ben.
Beyler map yapalım map. Ya da yapmamıza gerek yok aslında. Mini map var. Oğlum C T R'ye basınca hızlı koşmuyor muydu bu? Niye böyle oldu?
C T R'ye basınca hızlı mı koşuyordu?
Oğlum
Evet.
Emincan bu Minecraft'ın en eski sürümlerinden söyleyeyim. bir nokta dört nokta.
Aa. Ben ne diyorum, niye koşmuyor? Oktay gel gel.
Beyler kimi bıçaklayayım?
Bak bak bak.
Ha.
Çık bir kapıya.
Meş meşalelisi mi yaptın abi?
Meşale değil mal ateşlisi. Gel atayım sana bir tane. Bir dur öyle. Niye atmıyor?
Ver bıçağımı lan.
Gördün mü? E ben.
Bıçağımı ver. Bıçağımı ver. Bıçağımı.
İşte böyle bir tane vurdum mu ağzına gittin.
Yalnız bir şey diyeceğim, ben makineleri falan yapacağım ama video dışında ne olacak bu abi?
Aa, vurma lan öleceğim bak. Çakarım ağzına iki tane yemin ediyorum.
Bıçaklarım oğlum hepinizi.
Bıçak da bayağı can götürüyormuş ha. Tek yedim onu.
Oha pompalı mı var?
Aa oyunda dinamit varmış. Ha dinamit. Biliyordum ben.
Oha korkuluk mu var?
Eskiden ben bunu oynuyordum ya. Başka
Bir tane serverda oynamıştık ne kadar biliyorum.
başka silah. Başka minik lazer. Bu ne hissettiriyormuş?
Oğlum bu oyunda var ya bizim daha çok işimiz var, ben size diyeyim.
Şu an boş boş şeyler yapıyoruz yani.
Kısacası sıçtık yani.
Ben makine için
O Oktay, bu yeşil yeşil şeyler var ya sen toplamışsın Green Sharper diye.
Ne? Evet.
Onlarla kılıç yapılabiliyor.
Biliyorum.
Kazma kılıç, kürek.
yapmayın yapmayın yapmayın.
Aynen on, oğlum madenleri harcama ya.
Kalk.
Harcamadım amına göz söyledim lan. Sakin.
Abi koskoca evde koskoca evde taş yok.
Sanki yapmışım döveceksin gibi.
Aa neyse abi videoyu bitirelim, uzadı.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu da ikinci bölümde, üçüncü bölüm arkasından hemen çekiyorum. Bye bye. Kapat. Kapat artık.